Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Sizinle ateş söndürdüğünü görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında ateş söndürdüğünü görenler buyursunlar. Rüyada ateş söndürmek ne anlama gelir? Ne demek, neye yorumlanır? Rüyada ateş söndürmek hayatta bazı olumlu değişikliklerin olacağına yorulmaktadır. Rüyada ateş söndürmek olumludur ve rüya sahibi için hayırlı durumların habercisi olur. Rüyasında ateş söndürdüğünü gören kişiler neşe verici bir haber alır. Rüyada ateş söndürmek ne anlama gelir ve neye yorumlanır? İşte tüm detaylar. Rüyada ateş söndürmek neşeli bir haber almak ve keyiflenmek anlamındadır. Rüyada ateş söndürmek karşısına önemli fırsatlar çıkacağını gösterir. Rüyada ateş söndürmek ne anlama gelir? Rüyada ateş söndürmek rüyayı gören kişinin olumlu değişiklikler yaşayacağı anlamına gelir. Rüya sahibi başarılı olacak ve fırsatları değerlendirerek güzel günler geçirecektir. Rüyada ateş söndürmek ne demek, neye yorumlanır? Rüyasında ateş söndürdüğünü gören kişiler umutlarını kaybetmeden hayallerine kavuşmaya çalışacak ve sonunda başarılı olacaktır. Bu rüyayı gören kişinin karşılaştığı olumsuz durumlar ortadan kalkacak ve mutluluğu yakalayacaktır. Rüyada ateş söndürmek olumludur ve kederin ortadan kalkması demektir. Rüyada ateş görmek. Rüyada ateş görmek ayrılık anlamına gelir ve bazı resmi kurumlar ile işin olması demektir. Rüyasında ateş gören kişiler işlerinde başarılı olacak ve kariyerlerinde de emin adımlar ile ilerleyecektir. Rüyasında ateş gören kişiler başarılı kimseler olarak rivayet edilirler. Rüyada ateş yakmak. Rüyada ateş yakmak hayranlık uyandıran bazı durumların ortaya çıkması anlamına gelir. Bu kişilerin tereddüt etmeden işlerinde başarılı olacakları ve karşılarına çıkan her engeli kolaylıkla aşacakları düşünülür. Rüyada ateş yakmak beklenen her şeyin olması ve kariyerde başarılı olmak demektir. Rüyada alev görmek. Rüyasında alev gören kişilerin hayatında bazı pürüzler çıkacak ve istediklerini elde edemeyecektir. Rüyasında alev gören kişiler hiç beklemedikleri bir zamanda uzaktan haber alarak hayatlarını değiştirecektir. Rüyada alev görmek maddi olarak yükselmek ve iyi yerlere gelmek şeklinde de yorumlanabilir.
Rüyada evde ateş yakmak. Rüyasında evde ateş yakan kişiler mesleklerinde daha iyi yerlere gelecek ve işinde daha fazla söze sahip olacaktır. Rüya sahibi hem aile hem de iş hayatında tecrübesiyle kendini gösterecek ve çevresi tarafından saygı duyulan biri olur. Rüyada evde ateş görmek sevinç yaşamak ve mutlu olmak demektir. Rüyada ateş içinden geçmek. Rüyada ateşin içinden geçmek önemli bazı sorunların ortaya çıkacağı ve rüya sahibinin bunların üstesinden geleceği anlamındadır. Sıkıntılar kısa süre içinde geçecek ve sevdiği herkesle beraber mutlu bir hayatı olacaktır. Rüyasında ateş içinden geçen kişilerin sıkıntılarından kurtulacağı ve mutlu olacağı rivayet edilir. Rüyada ateşte yürümek. Rüyada ateşte yürümek problemlerin üstesinden gelmek anlamındadır. Eğer o ateşin üzerinde durduğunuzu görürseniz, bu da istediğiniz bir şeye ulaşamayacaksınız demektir. Ateşte yürür ve ayaklarınız yanmazsa, bu da aklınıza bir şeyi takmayacaksınız ve kariyerinizde ilerleyeceksiniz anlamındadır. Rüyada gökyüzünde ateş görmek. Bir kişi rüyasında gökyüzünde ateş görürse başını ağrıtacak bazı gelişmeler yaşanacaktır. Rüya sahibi arkasından konuşulan bir şeyi duyacak ve bununla ilgili canı sıkılacaktır. Rüyada ateş külü görmek. Rüyasında ateş külü gören kişiler harcamalarına dikkat etmelidir. Bu kişiler maddi olarak bazı zor günler geçirecek, yakınları ile sıkıntılar çekecektir. Rüya sahibinin kariyerinde dikkatli olması ve maddi olarak da kendini güvenceye alması önerilir. Rüyada ateş yakmaya çalışmak. Rüyasında ateş yakmaya çalışmak malının zekatını vermek gerektiği anlamına gelir. Bu kişinin kendine dikkat etmesi ve malının zekatını da vermesi gerekir. Rüyada ateşte yanmak. Rüyada ateşte yanmak olumsuzdur ve kötü bazı durumların yaşanacağını gösterir. Rüyasında ateşte yandığını gören kişiler yakın çevresinden biriyle tartışacak ve zor durumda kalacaktır. Bu videomuzun sonuna geldik. Rüyasında ateş söndürdüğünü görenler için umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.